Bak size yumurta yaptım özel.
Yumurta yok ki burada.
Geliyor şimdi.
Nerede?
Yolda. Size özel yumurta kendi ellerimle yaptım ha.
Bu Hasan vallahi salak ya.
Niye lan?
Açık açık koy çocuklara. Çok demli onlar. Diyorum ki tutmayacaksan git yat diyorum hani. Tutacaksan ye diyorum. Tutacağım diyorum. O zaman kalk diyorum. Uykulu ya böyle yapıyor. Kaldığı yerden <laughs> devam ediyor.
Ya kalktı mı?
Yüzünü yıkıyor.
Ee bu bu şey.
İçeceğimiz o kadar fazla. Çocuklar demli koymuşsun ama. Onlar ne öyle? Hayır dur.
Yeminle aldım ya.
Belli. Ben o kadar bile koymuyorum ki.
Aldım aldım.
Çok güzel olmuş. İçeri gir bebeğim. Yüzünü yıkadın mı sen? Yıkamamışsın. Kalk yüzünü yıka kalk. Kalk. Bak Hüseyin de Hasan da yıkıyor. Hadi kalk anneciğim. Hüseyin. Kalk. Hasan da yıkıyor yüzünü. Gel ben yıkayayım. Allah böyle yapayım.
Tamam.
Kalk yıkayalım beraber.
Sen şuraya gel. Şuraya gel.
Beraber yıkayalım yüzünü gel.
Hamza sen bir taraf, biraz bir taraf.
Elimi tut.
Tamam tamam.
Hadi yüzünü yıkamam lazım. Uyuyor onu yıkamam. Gel. Ponçik bakıyor.
Yumurtamı beğendiniz mi beyler?
Ponçik bekliyor haşlanmış yumurta.
Hı. Nasıl yumurta? Vallahi bu sefer haşlanmamış diyorsun.
O çekeyim.
Al.
Kamera nerede? Ha.
Gel.
Yok ama.
Hadi bakalım. Koydun mu?
He?
Gel içeri. Bebeğim.
Al al.
Bebeğim bebeğim.
Şurada otur.
Gel bebeğim buraya otur. Gel annem. Dişi mi gelmiş benim oğlumun? Dişisi gelmiş.
Nasıl olmuş yumurta?
Al.
Yumurta nasıl olmuş?
Bakıyoruz bir dakika sabretsen.
Güzel.
Hani sen öyle yapıyorsun ya, hemen bir şey koydum. Nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Ben de dayanamıyorum da nasıl olmuş? He? Ama Müslüman hakkı için doğru söyle.
Bir tık tuzlu. Bir tık ama.
He, bir tık. He.
Bir tık buzlu.
Ama bir şey değil mi?
He.
Tavuklar hakkını vermiş yani. Fazlaymış.
Ha ben yapamamışım onu.
Yumurta güzelmiş.
Bir tık daha buzlu.
Ya sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Yo. Yumurta gerçekten güzelmiş.
Ha pişmesi falan her şeyi.
Ne?
Tavuk güzel kıtlatmış.
Görüyorsun değil mi ananı? Kendine yediremiyor.
Bunu açık versene Fatih kenara. Belki yer. Bakıyor ya. Bilmiyorum.
Verdim daha buraya. Al.
Hayır onu demiyorum ben yumurta. Yumurta koy beze biraz.
O yemem, güzel değil o.
Ay yer bunu. Al. Al.
Al.
Aşk olsun. İstediğinde vermedin mi? Hı? Çiçeğim benim. Yelpaze kirpiklim.
Anne. Güzel olmuş, babamı kıskanıyorsun ya öyle diyorsun.
Niye kıskanacağım baban oğlum? Ben on iki yıllık ev kadınıyım.
Bak çok Tam işte on iki yıllık ev kadınsın.
Benim çatalım nerede? Ben size böyle mi yapıyorum? Herkesin çatalını önüne koyuyorum.
on iki yıllık ev kadınısın, böyle bir yumurta yapamayasın değil mi?
Aynen.
Bak benim çatalımı almış kendi önüne koymuş.
Aynen.
Ben ne diyorum şu anda?
Yediremiyorum kendini.
Ama bak çeviriyor.
Öyle mi Hamza?
Evet.
Hüseyin yumurta nasıl olmuş? Doğru söyle.
Yoğurt çorbasını rüyanda görürsün.
Dur.
Hayır. Hayır şaka.
Hüseyin yumurta na- bir dakika dur. Ne? Güzel olmamış mı?
Ya baba ne bileyim.
Yemedim mi? Hasan sence?
Hüseyin Bey kızdı mı?
Bu?
Ben
İçmişsin bu bardaktan.
Aha. İçtim. Hep anacısınız be. Hamzam Allah razı olsun.
Ya bırak Hamza'nın menfaati vardır kesin.
Vallahi menfaatim var sana oldum.
Aç. Aa, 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 aa. Hı. Gönder. Gönder gitsin.
Güzel oldu değil mi oğlum yumurta?
Evet.
Ay Fatih ya Allah'tan bir yumurta yaptım. Demek yemek yapsam dilinden tutmam bize.
Kıskanıyorsun anne. Bak kıskanma anne.
He Hamza he.
Anam kıskanıyorsun işte. Bunu artık kabullen.
Niye kıskanacağım ya?
Sustum.
Önce güzel olmuş değil mi yumurta?
Hı? Sen seviyorsun diye verdim değil mi canım? Sen biliyorsun ben yerim.
Oğlum verdik ya sana burada. Al işte da.
Ne yumurta koydum bak bezin kenara yer belki.
Koyduk yemedi de.
Ne zaman bak.
Şimdi pardon özür dilerim.
Bak gece gece.
Koyduk yemedi de. Lan dedim ki diyecek ki lan helal olsun hakkını vermiş yumurtanın.
Hı, yavaş.
İlk defa hayatımda böyle bir yumurta yedim. O da dedi ki gerçekten yumurtalar taze hakkını vermiş.
Anne bak.
Hı.
Hiç doğru yalansız söyle. Hiç babamı kıskandın mı hayatında?
Baban neyini kıskan, neyi var ki kıskansın?
Aha.
Bir kere kıskandım.
Aha.
Allah Allah.
Ne zaman?
Tuğçe diye bir kız var orada.
Allah Allah. Gerçekten mi?
Yılların şeyi.
Vay be. Sen onu aramışsın, onunla da kavga etmişsin ha.
O ne kavga etmişse o benimle kavga etmişti.
Ha?
Bırak lan kocamın peşini.
O benimle kavga etmişti.
Ama seninle kavga etmişti. Niye?
Anlamıştı beni ne kadar çok sevdiğimi.
Ha?
Yedirememişti. Baktı bu oğlan gidiyor evden.
E.
Bana gıcık olmuştu.
Allah Allah.
Hmm.
Senin umurunda değil.
Lan yumurta bitti. Ben de yiyeceğim ya, bırakın. Bir de kötü, bir de kötü olmuş diyorsunuz ha.
Oo.
Hüseyin'in bak kimse sevmesin. Hüseyin hiç yemedi çünkü doğru.
E?
Yok öyle bir şey abi ya.
Evet. Bak yemeyin.
Yeseydi.
Yiyor ama yavaş yiyor.
Bana ne? Bir, de, bir daha yemeyeceksin lan öyle.
Sindire sindire.
Sana diyorum ha.
Oho.
Tamam karışma şuna.
Böyle yumurtayı buldunuz da hemen bitirdiniz onu değil mi?
Demek ki neymiş? Artık sahurda baban yapıyor bir şeyler. Ben yapmıyorum.
Tamam.
Ben hiç anlamadım.
Hı hı.
Yumurta güzel olmamıştı zaten değil mi?
Ben çok beğendim.
Güzel olmuş muydu?
O yumurta mükemmel olmuş.
Allah Allah.
Her sahurda bekliyoruz bunu.
Ben mermer yap.
Vallahi ben hemen hiç yapmamışım. Genelde yumurta yapmışım çocukluğumdan beri.
Yani yumurta bebek için ben yapayım.
Niye anan o kadar yapay da olmaya? Ana haşlamasını biliyor.
Hı. Yemeğim. Sarımsaklı menemen. Sucuklu menemen.
O.
Sarımsak.
Benim yaptığım menemenlerin sarımsaklı oğlum.
Ha.
Beğenmiyor musun?
Ben valla çok seviyorum.
Yumurta güzel olmadı mı? He. Bir de daha Hüseyin.
Aha, bir şey inşallah.
O tamam, o da bilmiyorum.
Hasan sen bir de yumurta nasıl olmuş?
Oldu.
Oldu. Nasıl oldu?
Bal, bal.
Bak eli oraya gidiyor.
Sakın.
Hı hı.
Hasan ağlar valla.
Allah gözlerime.
Hı. Hamza ekmek ye.
Yok ki ekmek.
Var bak babanın elinde var taraf var.
Ha ekmek varmış, alabilir miyim?
Bir dahakine on tane kıracağım.
Az gelir bize.
Hı?
Az olur ya. On tane çok az. On tane Hasan.
Yarın acaba borcamda yapsam mı ekmek ya?
Hı.
On tane Hasan tek başına yer.
Elimle olur mu acaba? Şarm dersin, şarm, şarm, şarm.
Şu göbeğe bak, göbeğe. Göbeğe bak.
Annesinin bir tanesi o. O benim yastığım. Değil mi Hasan?
Orijinal yaz.
Saçlar uzadı ha bayağı. Kafanız kararmaya başladı.
Ay anam ay.
Bak deme az koydum ki karım bir bardak daha
Ekmek ye Hasan.
Benim ha. Bana niye koydun?
bir, ba bir bardak daha çay içsin.
Bana koydun bana.
Ben bardağımız lan.
Yo benim bardağım. Bu senin bardağın baba.
İkiniz beraber mi içtiniz? <laughs>
<laughs> Sen mi içtin çayı?
Abi benim bardağım anne.
Doğru söyle.
Benim bardağımı verdi.
Bu senin vardı.
Vay be, demek ki. Ee,
Bu Hüseyin'in.
Aa,
o niye yarıya inmiş?
Demek ondan bir yudum çekmişsindir sen.
Bunu kim içti? Ben de diyorum bu kadar hızlı nasıl bitti bu?
ben onu içemiyorum zaten.
Sen benim bardağımı mı içiyordun?
O benim değil mi ya?
Lan ne adamsın ya. Ben de diyorum ki nasıl bitti bu kadar hızlı?
Ekmek şey değil ama bayat değil ha.
Ne bayatı?
Ne bayat değil, elim kesildi.
Saçmalama oğlum.
Lastik gibi vallahi.
Sab sabah yapmadın mı?
Aa. İftar yaptım ya.
Ee?
O adam kisi gibi niye içmedi?
Oradan başka bir şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Bence
Siz en başından göstermediniz ki bana. Sadece mayayı gösterdiniz.
Ya adam, adam öyle yapıyor. Mayı atıyor.
adam onu döktü.
on kilo.
Leğenin, o büyük leğen var ya, onun içine.
Hı.
Suyunu koydu. Bilmem neyini koydu. Çalkaladı, karıştırdı.
Hı, bilmem niye, ne koydu başka bir şey daha koydu.
Ne bileyim işte. Ama o farklı bir şey.
Hı.
Sonra mayayı aldı elinin içine gördün onu zaten.
Onu biliyorum.
Tuz koydu ha, böyle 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 ettiğini su gibi edip döktün içine. Öyle oldu işte. Ama senin gibi şeye koymadığını bak. Bence sen onun üstüne bir şeyler koydun ya. Aa, ayağım ayağım. Bence o yüzden olmuş olabilir. Sen yarın bir şey deneni. Hiçbir şey koymadan direkt koyunu. Bir de tabağın içine koymadın, düz bir yere koydun ya. Belki de ondan da olabilir. Hani böyle genişlemesi rahat olur.
Ay ne alakası var? Ben bazen bir şey yapıyorum, kabarıyor böyle taşıyor şeyden, leğenden.
Abi bir dene ya, bir dene, ne olacak sanki? Yani denemenin zararı mı var?
Oğlum çay koyar mısın?
Ha?
Hamza yeter, abartma.
Anne, ya zaten soğuktu ya.
Hamza. Soğuktu da o çıkarken de soğuk çıkar.
Ekmek verir misin bir parça? Ekmeği bitirelim. Yarına kalmasın. Ben size yarın taze ekmek yapacağım.
Yalnız ha bu zeytin çok güzel.
Nagihan'a gönderdim, yaptım ekmeği. Trabzon ekmeği vardı ya.
Ha.
Ay
Bizi bir gün tanıştırsana ya.
O.
nasıl yaptın kız sen bunu maşallah sana.
Desene ha, kocam yardım etti de.
Hmm.
Ekmek bitti mi?
Diyor. Yiyecek misin bebeğim? Sen de verin.
Oğlum.
Ee, benim çatal nerede? Ya Fatih benim çatalımı alıyorsun. Kendi önünde duruyor ya. Herkesin her şeyini alıyorsun ya.
Ben babayım ne?
Korona var Fatih.
Korona var da. Aa, ekmek çıktı buradan.
Hı.
Ha bu labneyi aldım yiyorsunuz, hebirini yemiyorsunuz.
Aynen.
Niye?
Bu daha güzel.
Bu tuzsuz olduğu için tatlar güzel gidiyor.
Hmm.
Tatlı yemiyoruz.
Hmm.
Biz yemiyoruz.
İçeride.
Ama biz yemiyoruz.
Bu salatalık.
Yumurtam güzel oldu. Bir de daha. He, sen Rizelisin. En iyisini sen dersin. Ne? Ha? Ne?
Hüseyin Nazlı Rizeli.
Bu, bu var sahurda bir şey oluyor. Sen yarın kaçıncı oruç tutasın?
Anne. elli.
Ha?
Ama sen sus ama.
Kaçıncı oruç tutasın? On üç mü? Ha?
On beş burada.
On üç.
Yo, onun yüzü tutuyor.
Sen kaçıncıyı tutarsın?
On yedi.
Kaç oldu? On sekiz.
On yedi.
Ama ben kazalarımı tutacağım zaten. üç kazam var.
Kaza mı yaptın?
Hmm.
Sen on üç, sen on yedi, senin yirmi mi?
Bir.
Yarın yirmi biri tutarsın. Sen? on yedi.
İki kere hastayım diye bozum ya da zehir oldu.
On sekiz.
on sekiz. Sen? on bir.
Ekmek yok mu ya?
on mu?
On. On beş mi Hüseyin?
dokuz.
On beş. Hüseyin de on beş.
on beş mi tutar?
Şey iki kere tuttu.
Seninki on beşte benimki de on yedi.
Kaçıncı oldu senin anneciğim?
On beş.
Yarın on beş mi olacak tutarsın eğer?
Yarın oldu.
Hı hı. Yarın tutarsan on beş mi olacak, on altı mı olacak?
on beş.
Yarın oldu mu?
Hmm.
Ha, bunun yarın tutarsa on altı oluyor. Bunun on beş.
Yok canım, bunun yüz oldu yani on altısı.
Bunun bu yarın tutarsa on altı oluyor. Bu tutarsa on iki oluyor. Sen tutarsan on.
on beş oluyor baba bugün tutarsa.
On iki mi?
He, on iki değil mi?
On yedi.
Ama matematik kaçtı senin?
Senin on iki.
Şey,
Senin kaç?
domates.
Hmm, balkonda. Ama yıkadın mı?
Ama, ama ben böyle kötü sayma.
Ha, senin yirmi bir.
Bak.
Artık o şeyi alsana evden. Labnenin.
Benim, benim, benim yirmi bir.
Hmm.
Bunun otuz iki.
Neyse. Yumurtamı beğendim.
Ben beğenmedim. Desem yalan olur. Her akşam yap.
Gel.
Yani muhteşem olmuş daha. Sen onu suya mı tuttun? Böyle altına koydun çıkardın mı?
Baba ya.
<laughs>
Öyle bir tane yiyeyim, bana yok mu?
Onu babana ver, şu yamuk yumuk var ya. Babana babana benziyor.
Niye yamuk yumuk?
Mal, mal sahibine benzemiş.
Senin gibi. Aa, o çürümüş müydü? Kokara.
Ver.
Ben insan değilim. Çürük muruk yiyorum da.
Hüsniye.
Çok konuşma, sus.
Gel kendine al.
Ya ver işte, bir sürü var elinde.
Nasıl terledin Fatih, bu ne?
Ya verme.
Anneciğim git al, kendine getir ama haklı çocuk.
Alsana.
Bak veriyor sana.
Tamam yapacağım.
Ha buraya bu kadar ekmeği var ya, iki saattir böyle gıdım gıdım yiyorum ha.
Hüseyin, bu senin ekmeğin.
Niye, korkudan mı?
Ye bebeğim. Karnın ısır, bir tane tane daha yiyeceksin. Bir tane ısır. Bir tane ısır ama reçel ge- Anam.
Anne.
Ey.
Reçeli koyalım.
Ne bileyim ya.
Ne bileyim ya. Tamam ben yiyeyim, kilo alayım o zaman. Anneniz şişman kilolu bir kadın olsun, tamam mı?
Yo ben yiyeyim o zaman, bırak bana.
Babam, babamın eşi.
Bırak bana, ben yiyeyim onu. Ben alayım.
Ben olayım seksen beş kilo olayım ben.
Ha.
Tamam mı? Görün bak şişman anneniz olsun.
Allah korusun.
Kapıyı açarım.
Kapıdan geçemeyiz zaten.
Tanımazlık ki seni.
Neredeydim bu?
Kap, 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 kapıyı açarık.
Niye hep, niye hep olanlar bana hamile ki oluyor?
Hamza bakar şişman bir karı. Derik ki hayırdır teyze, nereye geldin sen? Lan ne teyzesi benim da? Ne sensin? Sen kimsin? La karın da ne karısı ya? Ben böyle karım mı var? Uy.
Babam kafayı yedi gidiyor.
Öyle mi?
Ramazan baban artık getiriyor.
Abi bir eve bir şişman yeter.
Hayır.
Ne?
Ne?
Bir şişman fazla. Kimse şişman olmayacak. Herkes zayıf olacak.
Hı? Ha, o da fazla doğru. Şişmanlık dert. Ne oldu?
Çocuk bakıp gidiyor.
Neyse onu karıştırmayın.
Yarın görürsünüz.
Abi sen de yani.
Aşk olsun ya.
Tamam mı? Uzatma.
Ne aşık olsun anne.
Ne?
Neyse.
Goril gibi.
Az daha kaldı. <laughs>
Pislikler. Köpekler. <laughs> Reziller.
Gol bir şey.
Yapmıyorum lan işinizi gücünüzü. Mutfağınızı toparlayın, yatın aşağı.
Ha, ekmeğini herkes yedi mi ya?
Evet, çok
Yapma.
Anne mutfak senin mekanın değil miydi?
Ha bu kimin? Bu kimin? A, bu kimin?
Artık değil.
Evet.
Yiyecek misin anneciğim? Ye bebeğim istersen. O domates kimse yemiyorsa bana versin. Hamza o labne öyle yenmez. Ekmeğe sürülüp yenir.
Ben ekmek yiyorum.
O zaman bırakacaksın demek ki. Çocuk mu acaba Fatih?
Ben az önce hiç bakmadım, yedim onu ya. Çürük mürük. Allah'ım sen affet beni ya Rabbim. Bir daha yiyorum son.
Havuza giderken göbeği böyle öyle bir sallanıyor ki.
Allah'ım sen karnı aç olanlara yemek ver ya Rabbim.
Amin.
Karnı tok olanlara akıl fikir ver ya Rabbim.
Amin.
Allah'ım sen kimseyi açlıktan sınama ya Rabbim.
Amin.
Verdiğin yemeklere şükürler olsun. Bizleri affeyle.
Amin. Amin.
Bizleri günahlarımızdan koru.
Vurdun mu bebeğim?
Bizlere hayırlı, imanlı, güzel ömür nasip et.
Cam yarım.
Allah'ım
Hı? Kuzum benim, kuzum benim.
tokken aç insanın halinden anlamayan kullarından bizleri eyleme ya Rabbim.
Konuştun mu?
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah kabul eylesin.
Amin.